كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله.
Biz Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı niye sevmeliyiz? Nasıl sevmeliyiz? Nasıl hürmet etmeliyiz? Bir örnek vereceğim. Allah için burayı iyi dinleyin. Hazreti Ayşe dedi ki ya Resulallah dedi bana bir dua eder misin? Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam dedi ki Allah Celle Celaluhu dedi senin bütün günahlarını affetsin. Senin gelmiş geçmiş bütün gelecek günahlarını affetsin. Allah seni sevsin. Böyle bir dua etti. Hazreti Ayşe o kadar sevindi, o kadar sevindi ki neredeyse evin içinde zıplıyordu böyle sevinçten. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam dedi ki ya Ayşe ne oldu sana dedi. Dedi ki ya Resulallah ne olsun dedi, daha ne olsun dedi. Sen bana dedi ne kadar güzel bir dua ettin. Bak bir kere. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam dedi ki ya Ayşe ben dedi bu duayı her 5 vakit namazın sonrası bütün ümmetime ediyorum. Sevinen var mı? Yok. Umurunda olan var mı? Yok. Salavat getir dersin, getirmez. Salavat getir dersin, nereden getireyim der. Anladın mı? Salavat ne diyor adam kardeşim bu memlekette? Din yok, iman yok, kelime-i şehadet yok. Hazreti Ömer dedi ki ya Resulallah seni dedi her şeyden çok seviyorum ama dedi şu nefsimden öte sevemiyorum. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam dedi ki ya Ömer senin dedi imanın kamil iman değil. Bu sözü duyan Hazreti Ömer bir anda böyle bir titreme geldi. Dedi ki ya Resulallah şu andan itibaren seni dedi her şeyimden daha çok seviyorum. Efendimiz dedi ki ya Ömer şimdi dedi senin imanın tamam oldu. Biz bugün havalarda uçuyoruz abi. Ya Resulallah ölürüm sana ya buradan da yalandan bir iki damla gözyaşı. Kimse kusura bakmasın kardeşim. Şimdi birazdan birkaç örnek verince ha falan hoca da haklıymış diyeceksiniz. Ama içinizden dışarıdan demezsiniz değil mi? Bakın çok basit bir şey söyleyeceğim. Basit olarak derken işlem olarak basit. Bir kimse bir kere Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed derse Allah Celle Celaluhu o kişi o salavat onun ağzından çıktığı anda onun ağzından bir melek yaratıyor. Bak ben bir tane söyledim. Bir melek şu anda Allah Celle Celaluhu yarattı. O melek göğe yükseldi. Ve o melek benim için, ben bu salavatı getirdiğim için kıyamete kadar benim adıma istiğfar ediyor. Bakın Allah Celle Celaluhu bizi affetmek için bahane ararken biz kaşınmayalım. Akşama kadar gıybet, dedikodu, iftira, karı muhabbeti, kız muhabbeti, araba muhabbeti yapana kadar arada birkaç tane salavat getirelim ki valizimizi dolduralım.
Geçen hafta söyledik. 2 günlük tatil için 40 tane valiz hazırlıyorsun. Ebedi ahiret için çantan bile yok. Bak çanta bile yok, çanta. Valiz hazırlıyorsun kardeşim 2 gün ya. 2 gün gideceksin ne oluyor abi? Dolduruyor, dünyaları dolduruyor. Onu da al, bunu da al, 5 tane tişört al, 6 tane atlet al, bilmem ne al, 40 tane çorap al. Orası soğuktur, kalın giyin. Mahşerde ne var? Ebedi ateş var. Ne hazırlayacaksın? İman, namaz, salih amel, sünnet üzere bir hayat hazırlayacağız. Allah selamet versin. Şimdi Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a olan aşkı anlamamız için birkaç tane örnek vereceğiz. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam vefatına yakın. Dedi ki ben de dedi hakkı olan varsa dedi, benden kimin hakkı varsa çıksın gelsin dedi. Mescitteler. Ukkaşe radıyallahu anh dedi ki ya Resulallah benim sende hakkım var. Bütün mescit kilitlendi, buz kesti. Allah Allah. Nereden çıktı bu? Kim? Nereden çıktı? Ne diyor bu ya? Millet böyle birbirine soruyor. Hayırdır nereden çıktı bu? Dedi ki ya Resulallah bir savaş esnasında dedi. Sen dedi kırbacınla dedi deveye vuracakken dedi benim sırtıma vurdun. Ben dedi senden hakkımı alacağım. Subhanallah. Bütün sahabeler kilitlendi. Efendimiz dedi ki tamam mı tamam. Ama dedi ya Resulallah benim dedi sırtım çıplaktı sen vurduğun zaman dedi. Sırtını aç dedi. Efendimiz tamam mı tamam. Hazreti Ömer çekti kılıcı hemen. Çekti kılıcı, ne yapacak? Kafayı kopartacak. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam dedi ki ya Ömer otur yerine. Dedi ki Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam sahabelerden Enes bin Malik olması lazım. Dedi ki evden benim kırbacımı getir. Hazreti Hasan, Hazreti Hüseyin bütün sahabe kilitlenmiş yani parçalayacaklar Ukkaşe radıyallahu anh'ı. Ama Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam dokunmuyor, hakkını alacak diyor. Bunu duyan Hazreti Fatıma koşa koşa mescide geliyor. Sahabe kilitlenmiş. Vuracak, niyetlenmiş. Ben vuracağım kardeşim, ben hakkımı alacağım diyor. Kırbaç gelince Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam sırtını açtı. Dedi ki ya Ukkaşe vur sırtıma. Ukkaşe radıyallahu anh kırbacı kaldırdı. Tam vuracakken kırbacı kenara attı. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın nübüvvet mührünü öptü, sarıldı. Dedi ki ya Resulallah bütün sana hakkım helal olsun dedi. Bütün mescit hüngür hüngür ağladı. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bir bakın tenine dokunmak için, bir kere dokunmak için ne insanlar neler yapıyor, nelerle yarışıyor. Biz bugün kendimizi nasıl hazırlıyoruz ya? Biz bugün Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam için kılımızı kıpırdatıyor muyuz ya? Allah için bir soralım ya. Bir kendimize bir soralım ya. Bugün elhamdülillah hepimiz geldik buraya. Tamam. Ama önemli olan burası değil. Hani denir ya asıl oruç iftardan sonra başlar. Asıl hac hacdan döndükten sonra başlar. Asıl bugün bizim sınavımız, imtihanımız bugün size söyleyeceğim şeylerden sonra Allah'ın izniyle bu akşamdan itibaren herkes Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a olan sevgisini herkes kendi çeksin kardeşim. Tamam mı? Şimdi Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam vefat edince Hazreti Ömer çekti kılıcını mescidin ortasında. Dedi ki Muhammed öldü diyeni Aleyhisselatü Vesselam dedi kafasını kopartırım. Delikanlı olan çıksın dedi. Muhammed öldü desin Aleyhisselatü Vesselam.
Kimseden çıt yok. Hazreti Ebubekir çıktı. Dedi ki Allah Celle Celaluhu'ya inanan kim varsa bilsin ki Allah ölmez. Muhammed'e aleyhissalatü vesselama inanan kim varsa bilsin ki Muhammed öldü. Birkaç tane de ayet okuyunca Hazreti Ömer kendine geldi. Sanki o ayet o anda inmiş gibi Hazreti Ömer bir anda kendine geldi. Bak onlar öyleydi ya. Birisi bir ayet okuduğu zaman sanki o ayet o anda indi. Bir daha söylüyorum. Biz bugün cehennem ayeti okuyoruz ya. Kardeşim adam fragman dinler gibi dinliyor ya. Vallahi mısır versem böyle mısır atacak ağzına. Ya cehennem diyorum kardeşim. Ebedi azap diyorum. Zakkum diyorum. Kaynar su diyorum. Zebaniler diyorum ya. Ebedi bir hayat. Geçen sene, geçen sohbetimizi anlattık. Allah selamet versin. Biliyorsunuz o zaman internet yok. Ulaşım sıfır. Vefat haberi sonradan sonra duyuluyor. Bir kadın, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın vefatını duyan bir kadın koşa koşa hücre-i saadete geldi. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam vefat ettiği yere gömüldü. Peygamberler nerede vefat ederse oraya gömülüyor. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam yani yattığı, uyuduğu yere gömüldü. Kadın geldi. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın kabrinin üstüne yattı. Ağladı, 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 ağladı ve en son orada ruhunu teslim etti. Ağlamaktan canı çıktı denir ya. Örnek. Birçok sahabe o gün Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın öldü dendiği anda düşüp öldü. Bakın birçok sahabe duyduğu anda ya öldü. Bu kadar. Çoğu sahabe ağlamaktan kör oldu. Kör, kör. Bugün herkes Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a sevgisini ölçsün. Herkes kendini çek etsin kardeşim. Bugün biz Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın yaşantısına yaşantımızı benzetiyor muyuz? Benzetmiyor muyuz? Bizim kurtuluş reçetemiz Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Dedik ya Efendimiz duasını yapmadı, mahşere saklıyor. Ya mahşer günü herkes nefsi nefsi, bütün peygamberler, İbrahim Aleyhisselam, Peygamber Efendimiz'den sonra gelen ikinci büyük peygamber bile nefsi nefsi, yani ya Rabbi beni kurtar, beni kurtar derken Efendimiz alnı secdede ümmetim ümmetim diye ağlayacak ya. Ya Rabbi ümmetimden kimse cehennemde kalmasın. Kimse bak orada kimse kalmayana kadar ben alnımı secdeden kaldırmayacağım ya Rabbi diyor. Biz bugün Efendimiz için kılımızı kıpırdatıyor muyuz? He? Sünnet üzere bir hayat yaşıyor muyuz? Biz ne kadar tabiiz? Kafamıza biz niye takke takmıyoruz? Niye sarık sarmıyoruz? Niye cübbe giymiyoruz? Niye şalvar giymiyoruz? Herkes bugün kendini bir çek etsin kardeşim. Kurtuluş reçetesi bu. Doktor sana reçete veriyor. Değil mi? Reçeteyi uygula, iyileşeceksin diyor. Sen aldığın reçeteyi kenara attın. İyileşir misin? İyileşmezsin. Kardeşim kusura bakmayacaksın.
Allah Celle Celaluhu 100 akıl yarattı. Bakın 100 akıl. 99'unu Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a verdi. Kalan biri bütün insanlara dağıttı. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam o kadar üstündü ki zeka olarak da insanların en üstünüydü. Zaten peygamberlerin sıfatlarından biri de üstün zekalı olmaları ama Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam özel bir insandı. Bu memlekette öyle zındıklar var ki o da insan, ben de insanım kardeşim diyor. Abartmayın diyor ya. Siz de diyor peygambere amma karizma kattınız diyor ya. Siz diyor peygamberi diyor Süleyman Aleyhisselam'la yarıştırıyorsunuz diyor ya. Ya diyor tenimeni gül kokmuyor diyor. Akşama kadar koku sürüyor diyor ya. Böyle cibiliyetsizler var memlekette kardeşim. Bunu diyor, bunu da hoca diye dinleyen, buna hocam hocam diye ölen var ya bu adamlara. He? Hüseyin de bağırsın, bas bas bağırsın. Ondan sonra ne bağırıyorsun ya? Sen nasıl hocasın? Bağırırım kardeşim, az bile konuşuyorum. Bugün millet gavurluğunu ilan ediyor, utanmıyor. Peygamber Efendimiz'e hakaret ediyor, utanmıyor. Ben bunları ikaz edince ben bağırdı oluyorum. Ben az bile yapıyorum.